Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.
Neden göğsünü yaptırmak istiyorsun? Neden büyük istiyorsun?
Çünkü yani bu hayalimdir. Yani ben 20 sene bunu düşünüyorum ama neden yapmadım? Çünkü önce ya da kas altı, kas üstü sadece öyle yapıyorlardı. Ben onları istemedim.
Hı hı.
Kas altı çok ağrıyor bilirim. Kas üstü de sorun var. O yüzden siz dual plane yapıyorsun. O yüzden ben geldim.
Harika. Peki ne gibi zorlukları oluyor göğsün küçük olmasının?
Yani ben zaten yani bunları gerçekten seviyorum şu anda ama mesela hep sütyen şey yapıyorum, push up sütyen, push up sütyen ve yani dedim niye böyle? Aslında ben hiçbir şey düşünmüyordum. Sizin profilini buldum. Ondan sonra düşündüm tamam ben böyle yaparım. Yani sadece dual plane için yapıyorsun o yüzden ve herkes çok böyle hareketli bilmem o çok güzel çok güzel çok güzel biz hiçbir şey hissetmiyoruz. Tamam dedim tamam o benim doktorum odur. <laughs> O yüzden.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol canım.
Rica ederim.
Merhaba arkadaşlar. Birazdan bir hastamızı bir meme protez ameliyatı gerçekleştireceğim. Hastamız 34 yaşında, 1.50 boyunda ve 47 kilo. Ve hastamızın göğüs dokusu var aslında ama biraz daha dolgun olsun istiyor. Çok abartılı bir şey de olsun istemiyor. Kas altı planda, yani dual planda bir meme protezi uygulayacağım. Yuvarlak bir protez tercih edeceğiz. Çünkü damla protezleri her zaman söylüyorum, çok sık kullanırdım eskiden ama artık çok fazla tercih etmiyorum. Çünkü damla protezler günün birinde dönebiliyor ve hasta bu sefer protezim kaydı diyerek pek çok şikayetle karşımıza gelebiliyor. Ve yuvarlak bir protez, yüksek profilli bir protez kullanacağız ve çok güzel bir sonuç elde edeceğimizi düşünüyorum. Ameliyat öncesi hastamızla çok güzel bir şekilde konuştuk. Proteze karar verdik. Proteze karar verirken ben tek başıma şunu yapıyorum diyerek yola çıkmıyorum. Hastamıza bir sütyen giydirip bu sütyenin içerisine küçük boydan büyük boya kadar protezleri koyarak hastanın istediği, hoşuna giden görüntüdeki protezi birlikte karar veriyoruz ve hasta böylelikle hem hissedebiliyor, aynayla da bakabiliyor ve böylelikle doğru karar veriyoruz. Öyle zannediyorum ki son yaptığım 1000 hastada, belki 2000 hastada hiçbir tanesinde büyük olmuş ya da küçük olmuş gibi şikayetlerle pek karşılaşmadığımı belirtmek isterim. Normalde bilgisayar üzerinde de simülasyon yapmak mümkün fakat o tip simülasyonların bu kadar gerçekçi olduğuna inanmıyorum. Bu nedenle de bu şekilde kendi pratiğimde hastalarımı yönlendiriyorum. Tabii ki hasta çok küçük de isteyebilir, çok büyük de isteyebilir. Bu noktada da hastamızla birlikte en doğru karara, ortak karara varmış oluyoruz. Ameliyat birazdan başlayacağım. Şimdi lokal bir enjeksiyon yaptım. Onun süresini beklerken de bu videoyu çekiyorum sizlere. Yaklaşık olarak yarım saat civarında sürecek ve ameliyattan sonra da Hastamızı odasına uğurlayacağız ve sonrasında hastamızın neler hissettiğini sizler için tekrardan videoyu çekerek göstereceğim. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi protezimizi kullanıyorum, açıyorum. Evet, gördüğünüz 285 cc yuvarlak bir protezimiz. Protezi daima kontrol etmek gerekiyor. Bakın şurada acaba bir hasar var mı diye baktım ama yok, hayır. Meme protezi ameliyatı aslında günümüzde pek çok yerde yapılan, pek çok klinikte uygulanan bir uygulama. Kolay hastalarda sorun yok, hiçbir problem olmadan iyileşiyor, güzel de oluyor. Fakat bu tip hastaların belki %70'i problematik hasta. Memesinde çeşitli deformasyonlar, çeşitli malformasyonlar var doğuştan gelen. Bu da tabii sonucu etkiliyor. O yüzden hani çevrenizde birisi yaptırmıştı, çok güzel oldu, sizinki de güzel olacak anlamına gelmiyor. Eğer zor bir hastaysanız, daha doğrusu probleminiz sadece bir küçüklük olarak düşünmemek lazım. Çünkü her memesi küçük olan işte protezle aynı sonucu alamaz. Hastadan hastaya çok değişkendir. Burada protezin şeklinden, protezin yerleştirme planına, büyüklüğü dahi sizin bu ameliyatla ilgili elde edeceğiniz sonucu çok etkiler. Gereğinden fazla yapılmış büyük ya da gereğinden fazla küçük yapılmış ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Konuda daima doktorunuza şey yapmak gerekir, güvenmeniz gerekir. Siz sonuçta bir defa yaptırıyorsunuz ama o her gün aslında bu tip ameliyatlarla karşı karşıyadır. O yüzden doktorunuzun yönlendirmelerine lütfen kulak verin. Tabii ki bunu söylerken hastanın istemediği ya da hastanın hoşuna gitmeyen bir şey yapalım anlamı çıkmaması lazım. Yani bazı hastalar için çok farklı büyük ya da küçük yapabilirken bazı hastalar için mutlaka küçük ya da mutlaka büyük yapmanız gerekebiliyor. Plan konusu da öyle. Bazen kas üstü, bazen kas altı yapmanız gereken hasta grupları var. Bazen dikleştirmeniz gereken hastalar var. Derisi ince, dokusu zayıf olan hastalar yine problematik hastalardan bir grup. Yine aşırı iri yapılı olan, aşırı yağlı olan kişiler de bu ameliyatlarda problematik hasta dediğimiz gruplardan bir tanesini oluşturuyor. Yani dediğim gibi ideal hasta grubu meme protezinde %30, %70'lik hasta ise ideal diyemeyeceğimiz zor hastalar. Asıl ihtiyacı olan da bunlar zaten. O yüzden memenizle ilgili bir büyütme kararı alıyorsanız tecrübeli hekimlerde bu işi yaptırmanız şart. Evet arkadaşlar, ameliyatımız bitti. Yaklaşık yarım saat sürdü ameliyatımız. Gayet de güzel oldu. Gördüğünüz gibi 280 cc'lik bir protezle hastamızın arzu ettiği güzel görüntüye kavuştuk. Bakın fark ettiğiniz gibi ne aşağıda, ne yanda, ne yukarıda, tam olması gerektiği şekilde. Hasta bundan çok memnun kalacaktır. Göğsün altından yaklaşık 4 santimetrelik bir kesiyle kas altı planda ameliyatı gerçekleştirdim. Dren kullanmadım farkındaysanız.
Ben hastalarıma yaklaşık 15 yıldan beri dren kullanmıyorum. Bu dönem içerisinde dren kullandım. Belki bir iki hastam olmuştur. Ameliyatta kanamıyoruz. O yüzden hastalar çok çabuk toparlanıyor, çok çabuk iyileşiyorlar. Hatta biraz sonra odasına çıktığında hastamıza yeni röportaj yapacağım. Ağrısının olup olmadığını da soracağım. Ve böylelikle bu videoyu da tamamlamış olacağız. En azından sizler de hastanın ameliyat sonraki sürecinin nasıl olduğunu görmüş olacaksınız. Teşekkür ederim.
Baby, won't you let the light shine through?
Bak, bak. Sanki hiçbir şey yapmadım. O kadar güzel. O kadar. Hiç korkmayın. Hiç, hiç, hiç. Asla. Acı yok. Hiçbir şey yok. O kadar iyiyim.